Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Neredeyim? Arkadaşlar bugün Takavüt dayım var. Onun bacasını yapıyoruz. Şöyle ufak bir göstereyim. Rica etti arkadaşlar. Şöyle geldik. Hasan abiyle birlikte yapıyoruz bacayı. Şöyle bir manzaraya da bakalım.
Babamın derim be. Babam babam.
Arkadaşlar bugün video atmayacaktım normalde. Ee, video şöyle atacaktım. Ee, bir çorba tarifi yapacaktım ama maalesef işten güçten bugün fırsat bulabileceğimi zannetmiyorum. Bacayı bitirdikten sonra değirmene gideceğim. Allah nasip ederse. Şunun için bir video atayım dedim. Cümleten herkesin arkadaşlar Kadir Gecesi mübarek olsun. Bir de Mescid-i Aksa'ya yapılan sivillere, Müslüman kardeşlerimize yapılan saldırıyı, saldırıyı şiddetle kınıyorum. Hani nasıl desek, hani bu zulme karşı hani bir şeyler yapamıyorsak elimizden geldiği kadar duyurmamız gerekiyor. O yüzden hani bütün Müslüman kardeşlerimin duyarlı davranmasını istiyorum. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hayırlı vakitler dilerim.